Çok ilginç bir şey oldu. Yolda giderken bir teyze benden yardım istedi. Fakat teyzenin yüzü aynı anneme benziyordu. Oldukça şaşırdım tabii. Evet. Evime kadar gelip beni özel arabayla Tarsus'a götürdüler. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Tarsus'a gelir gelmez eve gittik. Bir sürü yemek hazırlamışlar bana. Bu iki harika çocuk elleriyle besledi beni. Harbi söylüyorum, böyle güzel bir içli köfte hayatımda hiç yemedim. Sağ olsunlar, öyle sevdiler ki sırtımdan inmediler. Gerçi inselerdi daha çok yiyebilirdim. Olsun, canları sağ olsun. Bu hanımefendi pek dilli maşallah ve çok zeki. Beni hiç konuşturmadı. Nasıl güzel bir yüreği var ama. Annesi dedi ki birikmiş beş bin T L'si vardı. Bütün parasını Gazze'ye bağışladı. Günlerce ağlamış, yemek yemek istememiş. Onlar yemezken ben nasıl yerim diye. Bu çocuğu not alın bir yerlere. İnşallah büyük işler başaracak. Bir de Peygamber Efendimiz'i anlatan bir kitap hediye etti. Okuyunca çok ferahlayacaksın dedi bana. Onlarca hediye hazırlamışlar. Pastamı da yaptırmışlar. Gözümü, kulağımı, burnumu kimseye yedirmem. Bir eşantiyon adam kolay yetişmiyor dedim, sakladım pastayı. Gece arkadaşımda kaldım. Bana layık gördüğü yatağa bakın. Hiç temize de benzemiyor. Koca memur oldum, bir halım bile yok dedim. Meğer buralarda yazın halı serilmiyormuş. Ben nohut leblebi yiyemiyorum, ağzım alışkın değil dedim. İki paket Antep fıstığını bitirdim. İçi gitti ama inşallah helal eder. Sözde Rahik Mahdum'un misafiri olarak geldim ama kutuları taşıttılar. Sonra yayladaki evimizi gösterelim dediler. Güneşin altında kızılcık topladılar. Olacak iş mi bu? Oysa tembel adam ben diye söylemiştim. Bakın burası Karanfil Şube diye geçiyormuş. Çünkü size daha önce bahsettiğim her derde deva karanfil kremi dehşet satılıyormuş. Tarsuslulara helal olsun. İnanın öyle yoğundu ki. Misal bu hanımefendi iki hafta önce merdivenlerden düşmüş. Yüzü tamamen yara içerisindeymiş. Gösterdiler bana fotoğrafını ama dört günde harika bir düzelme olmuş karanfil kremi sayesinde. Faydaları saymakla bitmez inanın. Emekli edebiyat öğretmenimiz de Rahik Mahdum'un müdavimlerinden. Ama onu asıl ilginç kılan şey bitirince şişelerini ve kaplarını geri getiriyor. Geri dönüşüme çok önem veriyormuş. Nasıl sevdim bu duyarlılığını. Rahik Mahdum'un Tarsus şubesi öyle yoğundu ki anlatamam. Bir de hep doğal yağlardan oluşunca ürünler o kadar güzel kokuyor ki içerisi. Ciddi söylüyorum, bu hanımefendi buradan geçerken dedi ki burada çok güzel bir koku geliyor, bu ne ki? Bulmak için beraber hepsini denedik hatta. Gelenlerle bolca sohbet ettik. Sorularını sordular. Sabırla, naiflikle cevaplar verdim. Hiç kibre kapılmadım. Böyle güzel fıtrata uygun ürünler satan bir yerde böyle güzel insanlarla tanışmak çok güzeldi.